Merhaba, Doktor Hamid Aydın. Ee, önceki üç videoda saç dökülme tedavilerini iğneli iğnesiz uygulamalar olarak anlattık. Ee, ve cerrahi işlemden sonra, yani saç ekiminden sonra e, niçin iğneli uygulamalar yapılmalı, nasıl yapılması gerektiğinden bahsettik. Bunları tek tek anlattım. Dolayısıyla ilk üç videoyu izlemediyseniz bu video sizin için çok havada kalabilir. Lütfen e, serinin bir, iki ve üç numaralı videolarını öncelikle izleyin. Bu videoda size şu şema, şu basit şema içerisindeki cerrahi olmayan iğnesiz uygulamalardan bahsedeceğim. Bakın, cerrahi işlemler içerisinde saç ekimini anlattım. Cerrahi olmayan işlemler içerisinde iğneli uygulamaları anlattım. Cerrahi işlemler içerisinde saç ekiminden sonra iğneli uygulamalar nasıl yapılır? Onun protokolünü üç numarada anlattım üçüncü videoda. Bu dördüncü videoda iğnesiz uygulamalardan bahsediyorum. İğnesiz uygulamalar nedir ve biz bunlara niçin ihtiyaç duyarız? Şimdi kısaca onlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar, iğnesiz uygulamalar adı üzerinde evde yapılabilir işlerdir. Yani hekime gidersiniz, doktorunuz sizi muayene eder ve size bir takım tedaviler verir. Siz bu tedavileri kendiniz evde uygulayabilirsiniz. Eğer bu tedavinin içerisinde bir ilacı profesyonel bir sağlık emekçisi uygulayacaksa, evet, bunun için bir sağlık kuruluşuna gitmeniz gerekebilir. Yani doktorunuz size bir iğne yazmıştır. Örneğin D vitamini iğnesi, yakınınızdaki bir kabine gidip, bir sağlık ocağına, bir hastaneye gidip bu iğneyi yaptırabilirsiniz. Bu da e, iğnesiz uygulamalar içerisinde e, kabul edilen, yani cerrahi olmayan aynı zamanda iğnesiz uygulamalardan birisi olarak kabul edilir. Şimdi arkadaşlar, iğnesiz uygulamalar temel anlamıyla dediğim gibi saça sürülen ilaçlar, en çok en çok anlattığımız bu. Basitçe yazıyorum ben buraya. Saça sürülenler diyorum. Saça sürülen ilaç ne formda olmalı? Likit formda olmalı, akışkan olmalı. Yani bu bir solüsyon olabilir. Aynı zamanda köpük bazlı olabilir. Temel olarak köpük bazlı olanlar ve e, solüsyon bazlı olanlar olarak kabul edilebilir. Saça sürülen ilaçların içerisinde ayrı bir kategori olarak, yani ilaç kategorisinde olmayan ama koruma protokolü içerisinde önemli bir yere sahip olan şampuanı da burada buradan zikretmem icap ediyor. Şampuanı ayrı bir başlık olarak şöyle yazalım mı? Şampuan. Medikal şampuanları doktorlar farklı şekilde değerlendirir. Yani doktorunuz şampuanınızı hiç değiştirmenize gerek yok da diyebilir. Hayır, bundan sonra şu şampuanı kullanın da diyebilir. Orada iki ayrı kategori var. Size hazır olan bir şampuan da önerilebilir. Medikal olan veya kozmetik olan. Yani şu şampuanı kullan deyip reçete edebilir veya şifaen söyleyebilir.
Şampuanınızı hazırlayabilir. Yani eczaneye majistral olarak hazırlatabilir. Şimdi eğer hazırlatılması gereken bir şampuansa, mesela seboreik dermatitte özel bir şampuan kullanmanız gerekiyor. Saç ekiminden sonra özel bir şampuan kullanmanız gerekiyor. Özel bir saç dökülme şekliniz vardır. Daha ağır bir saç dökülmesi vardır ve bu saç dökülmesi ancak bir hekimin hazırladığı majistral reçetesinin eczanede hazırlanmasıyla giderilebilecek bir hastalıktır. Tabii ki bu daha yararlı ve daha efektif olan bir tedavi anlamına geliyor. Burada da yine kararı verecek olan e, doktordur. Dediğim gibi size hazır bir şampuan veya bir majistral şampuan tavsiye edebilir. Şimdi saça sürülenler içerisinde bir dedi ki köpükler. Daha önce bu majistraller konusunda, yani saça sürülen trikofon bazlı e, majistraller konusunda çok detaylı bilgiler verdim. Yani bunun içerisinde nelerin olduğu, bunu başka bir videoda başka bir başlık olarak anlatmam lazım. Yani köpüğün içerisinde biz neler karıştırıyoruz, formülü neye, neye göre belirliyoruz, hangi yaş grubuna ne tür reçeteler çıkarıyoruz, kime minoksidil tavsiye ediyoruz, kime etmiyoruz, finasterid, dudasterid, biotin, kafein, bir sürü etken madde var ve bunların hangisinin o karışımın içerisine gireceğine neye göre karar veriyoruz? O bambaşka ve çok uzun bir videonun konusu. Zaten çoğu hasta bu kadar kafasını bu kadar çok şeyle meşgul etmek istemez. Ama merak edecek olan hastalarım için bunu ayrıyeten detaylı bir video olarak çekeceğim. Demek ki saça sürülen ve saç dökülmesi konusunda saç ekimi kadar, iğneli uygulamalar kadar çok etkili olan bir tedaviden bahsediyoruz. Saça sürülen ilaçları asla hafife almayın arkadaşlar. Tedavinin çok önemli bir komponentidir. Bakın ben sizin için bir şema çiziyorum ve bu size bir fikir versin. Genel anlamıyla saç dökülmesini şu şekilde kategorize edebiliriz. Dökülme tedavilerini daha doğrusu. Tabii bu cerrahi olmayan işlemler için, yani saç ekimi bunun haricinde. E, bir saç dökülme hastasının tedavisinin yüzde kırkını iğneli uygulamalar oluşturur. Önceki videolarda bahsetmiş olduğum hair complex, trico complex gibi uygulamalar oluşturur. yüzde kırkını majistraller, yani saça sürülen o ilaçlar, özellikle topikal olarak sürülen ilaçları kastediyorum. yüzde yirmisini de e, beslenme ve supplementler oluşturur. Yani hastanın beslenmesinde bir bozukluk vardır. Folik asidi düşüktür, selenyumu, biotini düşüktür, D vitamini düşüktür. O konudaki tavsiyeler veya o konuda gıdalarla beraber almasını tavsiye etmiş olduğumuz ilaçlar oluşturur. Dolayısıyla bakın yüzde kırk gibi bir rakamdan bahsediyoruz. Yani majistralin etkinliği hakkında bir fikriniz olsun diye söylüyorum. Şu Şu tek başına yüzde kırk gibi tedavinin çok önemli bir komponenti. Dolayısıyla çok ciddiye almamız lazım. Önceki videolarda nasıl iğneli uygulamalar çok önemliyse burada da majistralin özellikle solüsyon ve köpük bazlı olan formlarının iğne yani e, oil, yağ bazlı olanları falan da var. O ayrı bir video konusu. Çoğunlukla kullandığımız köpük ve solüsyon. Buraya isterseniz yağ bazlı olanlarını da yazalım. Yani yağ bazlı topikal e, kürler falan da öneriyoruz. Bu üçünden birisi tek başına bakın yüzde kırk gibi bir etkinliğe sahip. Demek ki çok önemli. İğneli uygulamalar kadar efektif ve tedavinin çok önemli bir komponenti. O yüzden çok ciddiye alınması icap ediyor. Evet, dedik ki saça sürülen ilaçlar olabilir. Peki hep saça sürülen ilaçlar mı? Hayır. Hastanın kan tahlilini yaptık ve magnezyumu çok eksik çıktı. Folik asidi eksik çıktı, biyotini eksik çıktı, selenyumu eksik çıktı veya başka te- tedavi. Demek ki saça sürülen majistrallerin haricinde ilaç şeklinde, yani tablet olarak, kapsül olarak, kapsül olarak, sprey olarak, damla olarak verilebilecek olan başka tedaviler de bu e, iğnesiz uygulamalar içerisine giriyor. İğnesiz uygulamalar içerisinde hastanın evde yapacağı ev bakım kürleri içerisine giriyor. Yani doktora gittiniz, doktor sizin kan tahlilinizi istedi ve kan tahlilinize göre nasıl bir tansiyonunuz yüksekken size bir tansiyon düşürücü ilaç yazıyorsa, eğer selenyumunuz düşük ise bunun saçla olan ilişkisini bildiğinden ötürü selenyumunuzu normal bir seviyeye getirmek için size bir ilaç tavsiye edebilir. Bakın bu ilaç da kendi içerisinde yine ikiye ayrılır. Bu ilaç da hazır bir ilaç olabilir. Doktorunuz bunu da ayrıyeten bir majistral kapsül şeklinde, tablet şeklinde veya vücuda sürülen bir jel şeklinde ya da ağızdan alınan bir damla şeklinde size veya sprey şeklinde yazabilir. Bu reçete eczaneye gider, eczacı onu bir ilaca dönüştürür laboratuvarda. Onu size gönderir ve siz onu da kullanabilirsiniz. Her ikisi de mümkün. Böyle bir durumda hekim neyi tercih etmeli? O da ayrı bir videonun konusu. Yani majistral kapsüller mi daha yararlı yoksa hazırda satılan herhangi bir multivitamin mi daha yararlı? Bu da yine doktorun vereceği bir karar. Yani ihtiyaç, ihtiyaç duymuş olduğunuz şeyin uygulama şekli birbirinden çok farklılık gösterebilir. Burada saça sürülenleri anlattık. Burada içilenleri anlattık. Tablet, kapsül veya sprey veya damla formuyla içilebilir olanlarını anlattık. Aynı zamanda Vücuda enjekte edilen formlar da aslında bu kategoriye girer. Yani bir eksiği yerine koymak istediğimiz için örneğin B on iki vitamin eksikliği yaşıyorsunuz ve B on ikiniz iki yüz civarında, doktorunuz da bunu altı yüze çıkartmak istiyor. Bunu ağızdan almak şeklinde eğer böyle bir yöntem izlerse emilimle ilgili bir takım sorunlarınız olduğundan şüpheleniyor. Dolayısıyla böyle bir riske girmediğinden ötürü bunu kalçadan yapılan iğne olarak da tavsiye edilebilir. Bunu ayrı bir başlık olarak yazıyorum ama yani iğne formlar diyelim size. Kalçadan yapılan formlar olarak söylüyorum. Bu tamamen doktorun elde etmeye çalıştığı sonucu ne kadar hızlı bir şekilde elde etmek istediğiyle alakalı. Çok hızlı bir şekilde D vitamini seviyenizi belli bir noktaya getirmek istiyorsa tabii ki iğne formu daha etkili. Çok hızlı bir şekilde B on ikinizi yükseltmek istiyorsa tabii ki iğne formunu tercih etmesi daha makuldür. Veya demir eksikliği ile ilgili de benzer bir şey söz konusu. Yani e, burada anlattığım şeylerin tamamı hemen hemen eksiği yerine koyma protokolü çerçevesinde değerlendirilir. Saça sürülen formlar ile eksik yerine konabilir ve saçınızın kalınlaşması, dökülmesinin durması, uykuda olan saçların yüzeye çıkması beklentisiyle bu ilaçlardan herhangi birini tavsiye edebilir. Bununla beraber size eksik olan vitamin ve minerallerinizi yerine koymak için tablet, kapsül, sprey gibi bir takım formlarda ilaçlar reçete edebilir doktorunuz ya da kalçadan yapılacak olan bir takım iğnelerde yapılabilir. Peki damardan ilaç verilebilir mi? Evet, damardan da ilaç verilebilir ama damardan yazılan ilaç, en azından ben kendim klinikte olmadığı sürece bunları başka bir yerde yapılmasını tavsiye etmediğim için onları klinikte uyguluyorum. Ama kalçadan yapılabilecek, intramüsküler yapılabilecek olan ilaçlar reçete edilir ve hasta yaşadığı yerde, evine yakın olan bir yerde bu işlemleri reçetede yazıldığı şekliyle uygulayabilir. Arkadaşlar bu videoda da yine saç dökülme tedavileri içerisinde, cerrahi olmayan işlemler içerisinde iğnesiz uygulamaları bir başlık halinde anlattım. Tabii ki anlatacaklarım bu kadar değil. Her biri kendi içerisinde, sadece şampuanı iki saat üç saat size anlatabilirim. Bir majistral şampuan nasıl hazırlanır? Doktor eğitimlerinde bunu özellikle vurguluyorum. Hastayı ilgilendiren kısmını anlatmak bile iki saat sürebilir. Tıbbi kısmını anlatmak çok çok daha teferruatlı ama sizleri çok fazla meşgul etmek istemediğim için girmediğim konular. Köpükten, solüsyondan, yağ bazlı majistrallerden, topikal ilaçlardan falan bahsetmek saatler ve ayrı videoların konusu olabilir. Ama ben bu videoda kısaca iğnesiz uygulamalar içerisinde saça sürülen, tablet olarak ağızdan alınan veya iğne formu olarak yapılan şeylerden bahsettim. Bir dördüncü seçenek olarak saçın haricindeki yerlere sürülen, yine tekrar sürülen, bakın tekrar sürülen, sürülen Veya uygulanan ilaçlar var. Bu çoğunlukla hormonlarla ilişkili. Bizim yapmadığımız ama fonksiyonel ve bütüncül perspektiften saç dökülmesine bakan veya kadın doğum hastalıklarına veya ürolojik hadiselere, hormon endokrin hadiselere bu perspektiften bakmayı bilen hekimler tarafından uygulanan tedaviler. Ama öyle bir ihtiyaç olduğu zaman hastalarımızı oraya da yönlendiriyoruz. Bu, bu da tedavinin bir parçası. Cilde sürülen östrojenler, progesteronlar, vajinal ovüller e, veya e, testosteronun e, değişik formları, e, müsküler olarak yapılan formları gibi bazı, tekrar söylüyorum, başka bir uzmanlık alanını ilgilendiren ama tedavi edilmediği zaman saç dökülmesi üzerinde de olumsuz etkiye sebebiyet veren bazı değişik uygulama yöntemleri de var. Vajinal uygulamalar ve özellikle cilde sürülen testosteron veya hormon preparatları, özel olarak majistral olarak hazırlanan bazı preparatlar da bu tedavinin bir parçası ama ender karşılaştığımız ve bizim tedavi etmediğimiz bir saha olduğu için o konuya çok fazla girmiyorum. Fakat saçla ilişkisini de asla ve asla ihmal etmemek lazım. Genel anlamıyla dört ana başlıkta e, iğnesiz uygulamaları, saç dökme tedavilerindeki iğnesiz uygulamaları bahset, uygulamalardan bahsettim. Ümit ediyorum kafanızı çok fazla karıştırmamıştır. Çok teknik tıbbi konular olduğundan ötürü daha önceden benim videolarımı izlemeyenler veya bu konuda e, böyle çok e, sabırlı olmayan hastalar için belki sıkıcı olmuştur. Affınızı diliyorum. E, meraklı olan hastaların da merakını giderdiğini ve onları çok mutlu ettiğini de biliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere diyorum.